Heh, ne olacak sinirlenince?
Palyaço çok sinirleniyorum.
Aa! Hulk'a dönüştü bu. İnanamıyorum.
Hmm, ne güzel de çikolatam var. Bir sürü abur cuburlar var. Gel bebeklerime de yedireyim, ayıcığıma da. Bir parça şuradan koparayım, bir parça alayım. Al sen de ye. Hı. Hı. Çok güzelmiş. Aa, o kırıldı. Çok güzel de. Hı.
<laughs> Aa, bir sesler duyuyorum. Zeynep yine abur cubur yiyor galiba. Onun abur cuburlarını yiyeyim. <laughs> Zeynep, ben geldim.
Hoş geldin.
Şu abur cuburlardan biraz yiyeyim mi ya?
Hayır.
Lütfen ya, şunlardan ya.
Hayır. Hayır.
Ya sinirlensen ne olur, ben bunlardan yiyeceğim.
Bak ben, ben sinirlenince çok kötü oluyorum.
Ne oluyorsun, ne oluyorsun mesela ne?
Bak yeşil oka dönüşürüm.
Hulk'a mı dönüşüyorsun?
Bak.
<laughs> Hulk'a dönüşüyormuş.
Bak.
Ay çok komik.
Seni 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 alamazsın.
<laughs> Alacağım.
Alamazsın.
Hulk'a dönüşecekmiş. <laughs>
Alamazsın.
Sen de Hulk musun?
Evet.
Ana Hulk'a bak. <laughs> Hulk'a dönüş de görelim hadi bakalım.
Bak palyaço çok sinirleniyorum.
Ya sinirlensen ne olur ya?
Bak.
Ne olur yani? En fazla ne olur?
Bak bak.
Ne olur yani?
Çok sinirlenirim.
Sinirlensen ne olur? Ben bunları alacağım.
Palyaço.
<laughs> Bunları alacağım. Sinirlensen sinirlen.
Sinirleniyorum.
Şu bebekleri de alayım, şunları da alayım.
Sinirleniyorum.
<laughs>
Sinirleniyorum palyaço.
Sinirlensen ne olacak ya? Allah Allah.
Sinirleniyorum. Bak. Çık be.
<laughs>
Çık.
Heh, ne olacak sinirlenince?
Palyaço çok sinirleniyorum.
Aa! Hulk'a dönüştü bu. İnanamıyorum. Aa! <laughs> Beni parçalama. Aa! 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 Hulk beni parçalıyor. İnanamıyorum. Hulk'a dönüştü. Bırak beni. Bırak beni de kaçayım. <laughs> Aa! İnanamıyorum. Hulk'a dönüştü Zeynep. İnanamıyorum. Buradan kaçmam lazım. <laughs> Ah, beni mahvetti Zeynep.